Merhaba, ben dövmesini kapattırmak isteyen sıradan bir müşteriyim. Kapattırmak için seçtiğim müthiş yaratıcı modeli Pinterest'ten buldum. Dövmecim modeli gördüğü anda bende bir sorun olduğunu anladı. Önce önüme bir küp koydu. Sonra elime verdiği şekilleri yerlerine doğru şekilde yerleştirmemi istedi. Sonrasında ve başaramadım. Beni teselli etti ve ona güvenmemi istedi. Ondan sonra doğru yolu bana uygulamalı olarak göstererek aynı şekillerde olduğu gibi seçtiğim dövmenin mevcut olan dövmemi kapatmayacağını anladım. Ve tekrar şansımı denedim. Artık başarmıştım. Sonrasında eline kalem aldı. Çizmeye başladı. Model beklediğimden daha büyüktü. Nedenini sorduğumda "Hayat sana vurmuş kardeşim. Ben de güzellik yapayım bari" dedi. Ne demek istediğini başta anlamadım. Molada bana her şeyi açıklamaya başladı. Geçmişte almadığım eksik eğitimin önemini o anda kavradım. Dövme koltuğuna geri döndüğümde yapılan işi hayranlıkla izlemeye başladım. Ve günün sonunda çıkan işten aşırı memnun kaldım. Benim için artık Pinterest'ten dövme bulma devri kapandı. Başka bir macerada görüşürüz.